Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bunlar ne biçim indi ya böyle? Adamlara bak. Baya güzel indiler, çok kalabalık. Abi silahım var da burada çok yaşayacağımı düşünmüyorum. Tam ortadayım. Kaykay. Ha, bulmuşum kaykayı, tamam. Tamam, kaykay arıyorum ya ben de. Thompson almam lazım. Şunları at. Atladı. Oo Serkancığım ne yaptın? Canım yok. Öleceğim senin yüzünden şimdi. Bismillah bismillah bismillah. Şunu basarsam çok güzel olur. Hadi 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 hadi. Bastım bastım. Tamam, kimse gelmedi. Güzel abi, şu U M P'yi de alayım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an sakin galiba. Vallahi var ya, öleceğimi düşündüm de arkadaşlar şu an gayet iyi, güzel. Şöyle bir yukarı çıksam. İçeride adam. Oynayacağım üstüne. Gel buraya. Tamam, bu da gitti. Başka bitti. Herhalde yok yani. Daha yoktur burada. Diğerleri dışarıda galiba. Şunu atalım. Arkadaşlar ben bu öne dalarken siz de şöyle beyinleri atarsanız çok sevinirim. Sağdan uçan var. Mumi. Mumyalı turist gitti. O ne? Onu da aldım. Çektim. Ama orada birileri daha var ha. Sıkıyorlar. Geliyorum. Kaykay kullanmayacağım şu an arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Sıkışık kalabiliriz. Ki değil miydi orası? Biri mi bayıldı? Geliyor bomban. Hop. Aa, uçtu be. E arkadaşını vururum. Sonra seni vururum. Sağda biri var. Bir dakika. Duydum onu, duydum. Duydum o topuk sesini. Bot mu acaba? Ha, evet bot. Alalım. Tamam, güzel. Bu tarafı komple temizledik. Biri geldi. Oo, eğimlerde kapışıyorlar. Biri yakın hemen. Dibimde. Aha. Ulan nasıl düşmedin? Gel buraya. Huhu. Çok gittim. Adama bak. Daha bayılmadan bitirdi kendini. Bu da. Bu da baygın. Şu önümdeki adam uçtu galiba arkadaşlar. Yanlış duymadıysam. O uçtu herhalde. Şöyle bir cam basayım. Şuradan yukarı girdik mi? Burada değil herhalde. Son iki kişi. Bak. Lan yılana bak. Aa, yanlış çıktım. Vururum dedim, yanlış çıktım. Ah ulan be.
Arkadaşlar militeri yeniyorum. Aha adam var. Allah. Aa, aa yirmiye gidiyorum. Aha. Lan ölmedim. Anam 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 anam. Ay. Ay. Oh. Ah. Lan ne yapıyorsun? Manyak çocuk. Şarjörsüz atlamış. Çabuk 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 ver loot'u ver. Şunu basayım. Sağdan biri sıkıyor da. Hiç görmedim. U M P alacağım. Bir kurabiye de basacağım. İyice bir canımız dolsun. Uzak C tarafı da sıkıyor. Abi kaykay yok ya. Buradan kalkarsam ölür müyüm? Bak şurada ha. Yavaş yavaş binalara doğru koşmam lazım arkadaşlar. Bir tane kit gördüm. Onu alacağım. Tamam. Böyle böyle gidelim. Aa gördüm. Bak o küçük hangarda. Allah. Ne vurdum be? Kaykay lazım arkadaşlar. Kaykay olursa oraya doğru oynarım da. Kaykaysız biraz sıkıntı olabilir. Bir de kaç kişiler bilmiyorum. Ama muhtemelen o taraf bir kişi. Bir kaykay çıkar mı diyeceğim. Oo, yemişler burayı. Oynayacağım. Vallahi bunun üstüne oynamam lazım. Ölürsem hakkınızı helal edin. Görüntü yok. Araba arkası. Çık oradan çık. Ah, geri kaçtı, güzel. Yerini biliyorum artık. Dibine... Ay, ay, dur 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 dur. Sen bir dur. Aha. Gördüm silahını. Sola geçti. Allah. Ne yaptın şimdi? Oldu mu şimdi bu? Bir fake. Ya. Al sana pompalı. Yersin böyle fake'i. Oh. Tamam arkadaşlar, lootumuz tertemiz oldu. Biri önümüzde, onu oynayacağım. Ama önce şuradan. Oo, Optimus vermiş. Vallahi Optimus vermiş. İşte bu be. Şimdi sen bekle orada, geliyorum, tamam mı? Yalnız Optimus kamyonum var. Ama kaykayım yok. O yüzden buradan kaykayı almam lazım. Ondan sonra oynayacağım.
Yok abi bu adam topuk. Gitmiş bu. Drop düşüyor. Drop'a gideceğim. En azından onu kaçırmayalım. Ne veriyorsun? O ne lan? Oo. Güzel. A M R sekiz x bir de. Bak sekiz x de yanına verdi. Buggy. Sola gidiyor. Gelirler mi acaba ya? Şöyle bir beklesem. Ne diyorsunuz? Bir ölü taklidi yapsam. Aha. Bu ne yapıyordu? Oo, kaykayla uçan var. Hadi be. E tamam. Şöyle bir şey. Bir bomba. Korkuyu bir vereyim onlara. Allah. Nasıl kaçıyor? Bak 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 bak. Kaçamazsın. Kaykayın yok ki. Senin kaykayın yok. Bu gitti. E sen de gittin. Yok yok kaçamazsın.
Their vehicle is smoking.
Kaçamazsın. Temiz. Ben şunlara bak ya. Adamlar Optimus kamyonumu artistik yapıyor. Arkadaşlar buralar temiz. Gidebiliriz. Buggy gidiyor önden. Vallahi bunu kovalarım. Normalde Megatron'a gidecektim. Sağda hemen Megatron bak. Haritadan görüyorsunuz. Ama önce bir şunu halledeyim. Yetişirim ki. Benim kamyon daha hızlı. Şöyle bir arkadan. Allah kandırdı. Tamam sen git git. Megatron oyn... Durmuş lan. Teker gitti. Yok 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 yemezler. Yemezler. Bunun kaykayı yok muhtemelen, kaçamıyor arkadaşlar. Kaykayı olmadığı için zıplıyor. Beni tanımıyordur yani. Sanmıyorum. Nereden anlayacak?
Batur abi dur konuşalım be, ne olur vurma.
Aa. Lan nereden anladın? Oyun sonu görüşelim.
Batur abi nasılsın?
Oyun sonu görüşelim. Olur mu? Nereden tanıdın?
Tamam abi, kaldırmam yok benim. Tanıdım ben seni. Çok seviyorum.
Megatron geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç, Megatron geliyor. Yemin ediyorum helal olsun ama çocuğa ya. Aslanım benim. Nereden tanıdı anlamadım valla. Hayır çok yakışıklıyım diyeceğim. Optimus'um yani. E, tamam seni alacağım. Al. Burada öleceğim ama seni de cehennemlik edeceğim. Gel buraya. Lan kaçtı lan. Allah. Topuk turizm. Topuk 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 topuk.
Gel böyle gel. Gel öyle arkadaşlarına güvenme gel. Teke tek. Hadi. Bak soluma vurma, bak soluma vurma. Aha yakaladım. Kaçma kaçma, öyle bir şey yok. Arkadaşlarım varken artistik yapıyorsun. He? O ne lan? Lan lan. Allah be. Ya ben niye sataştım ki o adama şimdi? Ne güzel robotu vuruyordum. Adam usul usul duruyordu orada. Ne oluyor, ne oluyor? Herkes buraya geldi. Bu ne? Abi şuradan Megatron'u indirmeye çalışacağım ya. Adamlar görünmüyor. Patladı. Gir abi, gir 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 gir. Allah beni de patlatacaklar. Geldim geldim. Tamam, kaldıran yok, güzel. Şurada bir duralım. Solda geliyor. O ne? Tamam, bu bot. Çatıya biri geldi arkadaşlar. Ön çatıya biri geldi ya. Yo, inmiş çatıdan, tamam. Ama o evin orada bir yerde bak, bombalıyorlar onu. Aa, bu zıplayan çocuk değil mi? Hayır, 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 hayır. Aman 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 aman. Abi ne oluyor? Her tarafta birileri var. Optimus'um gitti, kamyonum gitti. Adamlar da kaldı. Aha, hala buradan sıkıyor. Lan gel lan buraya. Heh, bu gitti. Tamam arkadaşlar. Taktik değiştiriyoruz. Bu el tek tek avlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şuraya bakın ya. Her taraftan birileri sıkıyor canım. Bana bir göstermiyorlar ki. Siz nereden çıktınız? Siz nereden çıktınız? Aha. Lan adamlara bak. Ulan ne güzel uzanmışlar. Adamların rahatını bozduk. Dur dur şunları lobiye atayım da. Adamlara bak ya, kaldırdı. Ee, şöyle. Lan çıkamadım. Çıkamadım. Tamam. Araba geliyor.
Bir gitti. İki gitti. Temiz. Hangar geldi. Evet, durdu. Zaten hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım yani. Şu an acayip keyifli maç. İşte böyle bak, bu oyunlara var ya. Bayılıyorum ya. Şöyle sürekli sürekli aksiyon, sürekli. Sol geliyor. Hop hop hop. Nereye öyle? Diğeri gelecek. Bir kurabiye. Bomba. Oha. İyi attı, iyi attı, dur. O çıkmadan ben çıkayım şuraya. Tamam, adam aşağıda kaldı. Bir kurabiye daha. Optimuslar ne yaptı? Aa, ama şimdi oldu mu bu?
Down noob down down.
Çık dışarı bakayım, kim noob, gel. Bekle bekle.
انزل تحت.
Heh, gel bakayım. Kim noob göstereyim.
هما اتنين.
Tamam, şu an ses kasamıyor. Uçtu lan. Lan hem noob diyor hem kaçıyor. Yok böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Sağ taraf gelecek. Araba yok burada. Ben diyorum ki gideyim köprüyü kapatayım. Köprünün üstüne çıkalım. Orada bunları bekleyelim. Bunlar gelecek zaten. O McLaren'daki adam da gelecek. Hatta dur, bu kaykay yetmez bence. Önce bir köprü başına gidelim. Oradan köprü üstüne çıkalım. Tamam mı? Zaten oradan nereden çıkacağım biliyorsunuz. Kaykayla direkt üste çıkarım. Ondan sonra bunları duman ederiz. Güzel olur. Araba geçti. İnşallah görmemiştir beni. Geliyor. Aa! Ya yapma. Bu nasıl bir şanssızlık? Arkadaşlar tekrardan inişimi yaptım. Selamun aleyküm. İlk biz girdik bu defa buraya. A K'miz var. Havada biri var. Bu gitti. Çekebilir miyim diyeceğim. Nereye gitti lan o? Biraz vurdum. Biraz daha. Biraz daha. Ah be. Bir iki tane daha vursam düşerdi. Çünkü kask yeleği yok bence. Şu kaykayı alıp oynayacağım. Biri indi bu arada. Aha, birini bulmuş. O baygın. Hop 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 hop. Yavaş yavaş. Abi hayran. Ara sokaktasın. Bir dakika, mermi değişeyim. Ama düşmen lazım. Victor. Hey, nereye? Kaç tane yiyeceksin ya?
Bu benim ilk kilim mi? Benim baygınım vardı bir tane havada. O ne oldu? Aha. Şunu alayım. Bu muydu? Havada baydığım adam. Yo, bu değil. Bulut yapmış canım. Gerçi bunu ben burada baydım değil mi? Bu muydu acaba havada baydığım? Ortalık karıştı. Önümde biri sıkıyor. Geliyorum. Sağlı sollu. Oo, bom- bombayı bana ne attınız? Bu tamam. O gitti. Bu da gitti. Adamlar bana attı ya bombayı. Bir daha var. Birine sıkıyor da kime sıkıyor anlamadım. Baydı. Bu. Bu da gitti. Tamam. Buraya mı sıkıyordu bu? Aha. Aa, bitmiş burası. Oha. Lan ne ara bitti? Ne çabuk bitti. Yalnız iki bin altı yüz metreyim alana. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar uzak be. Ortası açılıyor. Arkadaşlar bu arada tekrardan hatırlatayım şu beyinleri. Özellikle tam ekran ve televizyondan izleyenler. Arkadaşlar bak, size sesleniyorum. Ekrana bir kere tıklayın. Hemen sol altta bir beğeni işareti var. Oradan bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Yani sizin beğeni atmanız ne demek abi? Kanalımızın daha çok büyümesi demek. bir milyon aboneye doğru gidiyoruz biliyorsunuz. dört yüz bin abone kaldı. <laughs> Bayağı da kalmış yani. Artık inşallah oluruz. Beyinleriniz önemli. Arabamı da buldum. Arkadaşlar şu markette bir durayım. Hem şu zımbırtımı kurayım. Belki yalandan bir robot verir bize. Bir de buradan susturucu almam lazım. Şarjör ve susturucu nerede lan? Lan nerede bu? Aa, buradaymış. Oha. Nasıl görmedim ya ben onu? Ne veriyorsun? Oo, Optimus diyorum. Bu iyi oldu. Gidelim. Yok, sarı kutu vermedi. Ama belki bir M yirmi dört çıkar umuduyla bakıyorum. Yok, onu da vermedi. Devam. Gidelim. Arkadaşlar Megatron'a gidiyorum ama bunlar kalabalık olabilir. Bak bunlar Polyana'dan geldi. Kalabalık olabilirler.
Aha. Lan niye indin robottan? Allah, bunu yedim ya. Aha, arkadaşı düştü. Lan sıkma o Amere'yi. O bana lazım, o bana lazım. Gel buraya. Oha, iyi vurdu he. Lan ne biçim vuruyor. Oo, adam güzel oynuyor bak robotu. Vallahi güzel oynuyor. Ama aldım aldım. Daha bir şey yapamaz. Tamam, gitti bu. Gel gel. Son kaçış neye yarar? Ah be. Selçuk, Selçukçum vallahi güzel oynadın ama ha, söyleyeyim bak. İlk başta hasar verseydim biraz. Muhtemelen bizi indirirdi bu. Bu. Tamam, Megatron belasından kurtulduk arkadaşlar. Optimus da bizde zaten. Bu el robot sıkıntımız yok. Win geliyor, rahat olun. Bu el win. A M R'yi alayım. Bir tane mi harcamış? Güzel. Adam bize A M R sıktı ya. Toki var mıdır? Önümden biri sıkıyor da bak. Hala sıkıyor. Kamyonumun canımı bir dolmadı ya. Az bir şey dolsa şu can. Aha doluyor lan. Abi şu an. Gerçi vururum bunu değil mi bu canla? Bu at bana kötü şeyler hatırlatıyor. E şimdi ben bunu vuramayacak mıyım?
Their vehicle is smoking.
E duman ettim bunu. Hop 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 hop. Nereye? Bir vursam şöyle. Ata bak. <laughs> Uçtu uçtu. Vallahi uçtu at. McLaren geliyor. Kaçamazsın. Oy. Yedi bir tane. Oo, tam sevdiğim açıya gidiyor. Lan çok hızlı gidiyor.
Their vehicle is smoking.
Arabaya vurdum. Patladı. Vallahi patladı. Oo, adam da varmış orada. Aha. Biri bayıldı. Ben oraya oynarım. Ama orası kalabalık olabilir bak söyleyeyim ha. McLaren'da zaten iki kişi vardı. Selamun aleyküm. Evet, biri burada. Ha, kaldırıyor. Hop hop hop, bırak bırak bırak.
İkisi de gitti. Tamam, karşı kaldı. Robotu çalmasın. Lan burada bir daha var. Oo, dur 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 dur. Robotu buraya bırakıyorum. Çalmasınlar. Dört bunlar. Şöyle yapsak. Şuraya molotof. Buraya girsek. Aha, biri gitti. Biri bayıldı. Diğeri de burada. Karşı gelmeden bombayı patlatırsam. Hala orada çıkmadı. Çok güzel. Gel buraya. Ve bu da gitti. Tertemiz bir ve dört diyorum. Optimus kamyonumuzu da alalım. Ve buradan gidelim arkadaşlar. İki tane drop attı ha. Vallahi bak. Şuradan iki tane A M R alsam ne güzel olur ya. Aha, ön sıkıyor. M K. M G yok. Bunlar bize uymaz. Sen nereden sıkıyorsun? Lan P doksan sıkıyor burada. Ah be dayı oğlum. Mermiler lazım. Diyeceğim de ben Groza oynuyorum değil mi? Bir an P doksan oynuyorum sandım. Eskiden o kadar çok P doksan oynadım ki artık yani. Rüyalarıma giriyordu bu silah. Ama iyi bıraktık yani vallahi bak. Arada bir böyle nadiren oynuyorum ama iyi bıraktık. dört mermi bize bence yetmez arkadaşlar. O yüzden M yirmi dörde geçtim. Bir de gizli odaya mı gitsem ya? Ne diyorsunuz? Bir gizli oda yapalım. Belki A M R çıkar bize. Evet, şurada duralım. Mermiler üstümde. O yüzden bir A M R çıksa beş mermi çıkıyor buradan biliyorsunuz. He, D S R çıktı. O zaman D S R'ye geçelim. Şimdi buradan da markete uğrayıp bir tane namlu kuyruğu almamız lazım. Zaten on lira. sekizi ver. Bir tane de fişek alırız, değil mi? Tam paramız yetiyor ha. Vallahi bak. Bas abi. Şurada duralım. Aha, ses var. Ha, botmuş. Tamam. Ver bakayım. Bir tane kuyruk. Tamam, keskin nişancı bu. Bir şeyi de alayım. Burada direkt atalım ya. Alandayız zaten. Evet, bize gelsinler. Canı dolmadı ya robotun. Aha, buggy geliyor. Gördünüz değil mi? Boom. Yemedi. Yine yemedi. Bana mı geliyor bu? Yo, gidiyor. Sol sıkıyor. Lan. Nereden sıkıyor bu?
Oy. Biri gitti. E oraya gelirim. Aa, bir daha varmış. Allah, canım çok az. Canım çok az. Diğer arkadaşını tutmadı, bana sıkıyor hala. Şunu aradan çıkartırsam. Abi Prime'ın süresi bitiyor. sekiz saniye. Koş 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 koş. Bir daha geldi. Oy! Adamı kamyonla ezdim. Sağ geldi. Oy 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 oy. Çok iyiydi. Of. Bir bir v dört daha. Abi. Adamın kafa uçtu resmen. Drop'uma bakacağım, ondan sonra Optimus alacağım, tamam mı? Önce bir drop'a bakalım. Drop önemli. Ya bir şey diyeceğim, ben sarı kutuya bakmayı unuttum. Megatron'un sarı kutusuna bakmayı unuttum. Ben sürekli unutuyorum bunu, biliyor musunuz? Vallahi bak. Hep aklımdan çıkıyor ya. Bir drop var, sağ sıkıyor. Kamyonun canı yok. Allah. Oo patladı. Allah patladı. Bu ne lan? Ah geliyor. Canım az. Oy aldım. İntikam alındı. He, benim robotu patlattı bu değil mi? Aslanım robotum. Hallettim. Korkma. Şu botu alalım. Son dört kişi. Nerede acaba bunlar? Yine bir bir v dört gelir mi acaba? Bir drop'umuz var. Aha, sağdan sıkıyorlar. Evlerdeler. Aslında şu kamyonu bırakıp çatıya uçsam bence güzel hallederiz ha. Ne diyorsunuz? Aa, kafam çarptı. Burada. Oo, vurdu birine. Bot vurmuş. Neydi lan o? Efektten göremedim. Son iki. Aa, kulübede. Diğeri de mi orada? Vallahi diğeri de orada lan. Uzanmış. Allah. Bunlar bot ha. Bunlar kesin bot var. Vallahi bak. İşkence edeceğim. <laughs> Size oyun sonunda kalmayın demiyor muyum?
Bota bak, molotofa bayılmadı ha. Şaka gibi. Arkadaşlar. Az önceki oyuna bak, bir de bu oyuna bak. Az önceki oyunda her yerde adam vardı. Burada oyun sonunda bot kaldı. Şaka gibi, yemin ediyorum. Nasıl bir eşleşme sistemi var? Arkadaşlar yirmi dokuz kill, üç bin sekiz yüz otuz hasarımız var. Ana silahımız da Groza olmuş. Güzel maçtı. Özellikle ilk maç çok iyiydi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzleyen, beğenen, paylaşan, yorum yapan, destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.